Daha çok var. Daha çok var. Daha çok var. Yürüdüğüm yol upuzun bir koridor. Koştuğumda sona geldim sandım ama daha çok var. Unutmak ölmekten daha zor. Son günümde sana geldim sandım ama daha çok var. Yürüdüğüm yol upuzun bir koridor. Koştuğumda sona geldim sandım ama daha çok var. Unutmak ölmekten daha zor. Son günümde sana geldim sandım ama daha çok. Hiçbir şeyden bahsettiğim şarkılardan bir tanesi. Kapen hariçinden fazla, sen sadece bir tanesi. 8 sene tek tabanca, ağzım bozuk kafam gibi. Böyle geldi böyle gider, savaş devam yaşadıkça. Geçmen imkansız oluyor hep kendinle yarışınca. Kazandığını zannedersin yenilgiye alışınca. Rahat uyku yok dolaşanlar buluşunca. Bazı şeyler geçmiyor üstüne birkaç yaş alınca bile. Yazmıyorum habere artık darlasalar bile. Yaşadıkça vur davula gerisi nafile. Biz çalacağız sazı bir siz yaşasanız bile. Çünkü sizden daha diridir bizim en ölümüz bile. Yürüdüğüm yol upuzun bir koridor. Koştuğumda sona geldim sandım ama daha çok var. Unutmak ölmekten daha zor. Son günümde sana geldim sandım ama daha çok var. Yürüdüğüm yol upuzun bir koridor. Koştuğumda sona geldim sandım ama daha çok var. Unutmak ölmekten daha zor. Son günümde sana geldim sandım. 5 yıldır yaşamadım hiçbir şey, takıldım kaldım geçmişe. Çok kahpeli gördü bu gözler, seninkisi hiçbir şey. Savaş barış diş dişe, gitgide kalacak hiçbir şey. Tüm piçler verdi baş başa, peki ben ne yaptım hiçbir şey. Kılıçkından çıkmadan kim kral kaldı bilemezsin. Benim çıktığım yolları sen dört bacakla inemezsin. Kurbağa, onur nedir bilir misin? Anlamıyorsun cenin misin? Sen bir manşet hastasısın kurva. Hiç kafanda kurma, sana bitik günlerini aratırım mumla. Git Allah'a şükret dürzü, laf anlattım tonla. Gelip kapında yatardım yoksa. Daha çok var. Yürüdüğüm yol upuzun bir koridor. Koştuğumda sona geldim sandım ama daha çok var. Unutmak ölmekten daha zor. Son günümde sana geldim sandım ama daha çok var. Yürüdüğüm yol upuzun bir koridor. Koştuğumda sona geldim sandım ama daha çok var. Unutmak ölmekten daha zor. Son günümde sana geldim sandım ama daha çok var. Daha çok var. Daha çok var. Daha çok var.